Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle güncel çevre sorunları ile ilgili MEB kazanım kavrama testi 18 ve 19'u çözeceğiz. Birinci sorumuza bakalım. Ozon tabakasının delinmesi aşağıdaki olayların hangisinin gerçekleşmesine neden olmaz diyor. Isı artışına arkadaşlar dünyaya gelen ışınlar artacağı için neden olur. Astım, bronşit gibi solunum hastalıklarının ortaya çıkmasını sağlar. Çünkü ozonun artması solunum sistemi üzerinde negatif etki yaratıyor. İnsanlarda güneş yanıkları artacak radyoaktif ışınlardan dolayı, deniz seviyeleri yükselecek. Fakat arkadaşlar bitkiler mor ötesi ışınları soğurarak fotosentez yaparlar. Yanlış. Bitkiler görünür ışığın dalga boyunu, yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor ışık ışınlarında fotosentez yapabilir. O yüzden cevabımız Edirne. İkinci sorumuza bakalım. Ekosistem dengesinin korunmasında hangilerinin artması olumsuz bir etkiye neden olmaz diyor. Arkadaşlar sera etkisi ve asit yağmurları olumsuz etki oluşturacak ekosistem üzerinde. Fakat dökülen yaprakların bir olumsuz etkisi söz konusu değil. O yüzden cevabımız Adana. Üçüncü sorumuza bakalım. Kirliliklerinden hangileri biyolojik birikim meydana getirir? Arkadaşlar hava kirliliği, su kirliliği, toprak kirliliği biriken ve canlıdan canlıya aktarılan kirliliklerdir. Fakat ses kirliliğinin böyle bir birikim özelliği yok. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıdaki olaylardan hangisi içme sularındaki nitrit, nitrat ve amonyak miktarını, yani azotlu bileşik miktarını arttırmaz diyor. Gübrelerden arkadaşlar nitrit, nitrat ve amonyağa rastlayabiliriz. Bitki ve hayvanların çürümesi sonucu yine amonyak ortaya çıkabilir. Kanalizasyon toprak yüzeyine boşaltılması yine arkadaşlar içindeki atık maddeler sebebiyle azot bulunduracaktır. Endüstriyel atıklarda yine azot bulunacaktır. Fakat bitkinin fotosentezi sonucunda azotlu bir ürün ortaya çıkmayacak arkadaşlar. Beşinci soruya bakalım. Kirlilikler ve sağlık sorunlarını eşleştirmemiz gerekiyor. Fakat hangi ikisinin yerini değiştirirsek eşleştirme doğru olacaktır diyor bize. Arkadaşlar su kirliliği sıtmaya neden olur. Hava kirliliği astıma, toprak kirliliği de biyolojik birikime neden olur. Fakat ses strese neden olacaktır. Radyasyonsa genetik şifrenin bozulmasına neden olacak, mutasyonlar ortaya çıkartabilir. Bu yüzden 3 ve 4 yer değiştirmeli diyoruz. Cevabımız Ceyhan. Karbon ayak izi artışına neden olmaz diyor. Karbon ayak izi neydi arkadaşlar? Bizim dünyaya verdiğimiz karbondioksit zararı. Toplu taşıma araçlarını tercih etmezsek zarar vermiş oluyoruz. Besin tüketimini arttırırsak, daha çok fazla kıyafet alırsak, kömür kullanımını tercih edersek bunların hepsi bizim karbon ayak izimizi arttırıcı özelliktedir. Fakat ağaçlandırmayı arttırmaksa karbondioksiti azaltacaktır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Bursa. Su kirliliği neye neden olmaktadır diyor arkadaşlar. Su kirliliği ötrofikasyona, yani göllerin ölmesi dediğimiz duruma, kirlenmesi durumuna neden olur. Su kirliliği arkadaşlar asit yağmurlarına neden olabilir yine ve bulaşıcı hastalıklar ortaya çıkartabilir. Arkadaşlar fakat direkt olarak düşündüğümüz takdirde asit yağmurlarının ana sebebi bildiğiniz üzere havadır. Dolayısıyla bunu almıyoruz. Yani cevabımız 1 ve 3. 8. soruya bakalım. Hangisi ekosistemin dengeli ve kararlı bir durumda, yani sürdürülebilirliği üzerinde etkili değildir? Yani olumlu bir etki yaratmayacak. Suların temizlenmesi olumlu, sera gazı azalması olumlu, oksijen karbondioksit dengesi olumlu, toprak verimliliği olumlu özellikler. Fakat avlanma yasağını kaldırırsak arkadaşlar aşırı derecede avlanma türlerin nesillerinin devam etmesini engelleyebilir. Bu yüzden Denizli. Arkadaşlar ekosistem dengesinin bozulmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi en fazladır diyor. Depremler, küresel ısınma, insanlar, doğal yangınlar, volkanik patlamalar. Tabii ki arkadaşlar doğaya en fazla zarar veren ve ekolojik dengeyi en fazla bozan insanlar. 10. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ekosistem dengesinin bozulmasını önleyecek tedbirlerden biri değildir? Tasarruflu ampul kullanmak, evet. Geri dönüşüme insanları özendirmek, yağları geri dönüşüme göndermek, kullanılmış olan yanık yağları. Ağaçlandırma çalışmalarına katkıda bulunmak, evet, ama fosil yakıt tüketimi arttırmak arkadaşlar ekosistem dengesinin bozulmasını önleyecek bir tedbir değil, tam tersini yaratacak bir durum. Tarımda arkadaşlar uygulamalarından hangileri çevreye zarar vermez? Ürünlere zarar veren parazit böcek gibi canlılara karşı ilaç kullanımı zarar verir arkadaşlar çevreye, kimyasal neticede. İnorganik madde bakımından zengin hayvansal gübre kullanmak zarar vermez. Baklagillerin toprağa ekip azotça toprağı zenginleştirmek de çevreye zarar vermeyecektir. O yüzden cevabımız Edirne. 12. sorumuza bakalım. Teknolojik gelişmeler ekosistemlerde olaylarından hangisi neden olduğu için bozulma yaratır? Daha çok enerji kullanmamıza sebep olduğu için evet bozulma yaratır. Teknolojik araçların geri dönüşümü olmayanlarını kullanırsak bu da bizim için bir sıkıntı yaratır. Fakat yeni teknolojik buluşlar hayatımızı kolaylaştırıyor diye bir ekosistem bozulması yaşamayacağız. Bu yüzden cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet, gelelim diğer testimize.
Arkadaşlar sürdürülebilirlik açısından en büyük tehlike kentleşmedir diyoruz. Bu durum hangilerine neden olmaktadır? Tabii ki doğal yaşam düzeni bozuluyor, nüfus artması doğal kaynakları tüketiyor. Fakat yeni iş imkanlarıyla sürdürülebilirlik arasında bir bağlantımız yok. O yüzden cevabımız Denizli. Tarım arazilerinin veriminin düşmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Tarım ilacı, gübre, ıslah çalışmaları yani iyi özellikler kazandırma çalışmaları, yanlış sulama verimi düşürür. Fakat fosil yakıtların arkadaşlar toprak verimiyle bir bağlantısı yok. Doğal bir ekosistemin sürdürülebilirliğini sağlamak için arkadaşlar yenilenebilir enerji kaynakları kullanmak evet iyi bir şey. Otlak ve meraların korunması için yasaların çıkarılması, evet bunların bilinçsiz bir şekilde meraların ortadan kaldırılmamasını sağlar. Bu da erozyona da fayda sağlayacaktır gerçekleşmemesine. Fosil yakıt kullanımının artması ise ekosistem sürdürülebilirliğine negatif etki eder. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuz hızlı nüfus artışı. Doğal kaynakların hızla tüketilmesine neden olur. Biyolojik çeşitliliğin azalmasına da neden olur. Ama habitat yani bir canlının doğal yaşam alanının çeşitliliğinin artmasına neden olmayacaktır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Bozulmuş ekosistemlerin onarımında ve sürdürülebilirliğinde diyor arkadaşlar neyi yapmalıyız? Toprağı azot bakımından zenginleştirmek için baklagil ekebiliriz. Kentlerde doğal bitki örtüsü ne yer verebiliriz ama yeni fabrikalar açmak bozulmuş ekosistemi onarmayacaktır. Bu yüzden de arkadaşlar cevabımız Bursa. Altıncı soruya bakalım. Ekosistemlerin sürdürülebilirliğini tehlikeye sokan bir neden olmasın diyor. Kirlilik, iklim değişikliği, düzensiz kentleşme, sanayileşme bunlar tehlikeye sokacaktır. Fakat geri dönüşüm olumlu etki gösterecektir ekosistem üzerinde. Yedinci sorumuz arkadaşlar. Ekosistemin bozulmasının önlenmesi ve onarımın sağlanması için tükenebilir enerji kaynakları yerine yenilenebilir kullanalım diyor. Evet. Teknolojik araç gereçleri bilinçli kullanalım. Evet. Endüstrileşmiş tarıma ara verilerek geleneksel tarıma geçilmelidir diyor. Bu herhangi bir onarım sağlamayacaktır. O yüzden cevabımız Bursa. Arkadaşlar çevrenin kalitesini yüksek düzeyde tutarak gelecek nesillerin de ihtiyacını karşılayabilecek şekilde yer kürenin devam ettirilmesine ne diyorduk? Sürdürülebilirlik. İnsan nüfusunun bazı bölgelerde hızla artması arkadaşlar tarım alanlarını bozuyor. Yeni yerleşim merkezi ve ticari bölgelerin kurulması habitatların bölünmesine ve bozulmasına neden oluyor diyor. Bu değişim hangi sonuçlara neden olmuştur? Bazı türler farklı habitatlara gitmek zorunda kalmıştır. Bitki ve hayvan çeşitliliği azalmış ve ekosistemler habitatları bölündüğü için bozulmaya uğramıştır. Yani cevabımız Edirne.
Aşağıdakilerden hangisi insan etkisiyle biyolojik çeşitliliği tehdit eden olaylardan değildir diyor. İnsan etkisiyle arkadaşlar dediği için o şekilde bakalım. Hızlı kentleşme evet, aşırı otlatma evet, baraj yapımı evet, madenlerin aşırı kullanılması evet. Fakat gen bankalarının oluşturulması arkadaşlar herhangi bir tehdit değil, biyolojik çeşitliliği koruma altına almak için yapılan bir durum. Aşağıdaki canlılardan hangisinin ülkemizde nesli tükenmiştir? Arkadaşlar burada ülkemizde görmediğimiz canlı Hazar kaplanı artık nesli tükenmiş durumda ve Anadolu topraklarında görülmüyor. 12. soruya bakalım. A. Yeryüzünde çok geniş alanlara dağılım gösterir diyor. Arkadaşlar endemik türlerin özel alanları vardır. Her yerde dağılım göstermezler. B. Sadece bitki çeşitliliğiyle sınırlıdır diyor. Hayır, bütün canlı çeşitliliğini işin içine alacak. C. Ülkemizde buğday bitkisi örnektir diyor. Evet arkadaşlar, buğdayın gen merkezi yani ilk oluştuğu yer genetik ana yurdu Anadolu toprakları. Bu doğru. Ülkeler D ile gen bankalarını kurarak biyo kaçakçılıkla, hayır arkadaşlar. B tür çeşitliliğiyle ters orantı gösteriliyor. Biyolojik çeşitlilikle tür çeşitliliği doğru orantılı arkadaşlar. Yani tür çeşitliliği arttıkça biyolojik çeşitliliğimiz de artacaktır. Evet arkadaşlar, çevre kirliliğiyle, güncel çevre sorunları ile ilgili testlerimiz de burada sona erdi. Bir başka soru çözümünde yine buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.